Öyle ula boş boş davar gibi konuşacağına elimi çöz, kelepçelerin anahtarını al şu adamdan. Özel hareket gelmeden kaçmamız lazım. Özel harekat gelse ne olacak? Bana bir şey yapamaz. İşte beyler, ambulans orada. Allah ne verdiyse giriyoruz hadi. Aa! Beyler sıkın. <laughs> Yok ettiler. İn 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 in. Pusu vakti, saldırın. Biz karşıya geçtik amirim. Temizliyoruz buradan. Anlaşıldı. Temizleyin aslanlarım. Temizleyin. Ben de Deagle'la şov yapıyorum. Aa! Amirim yukarıda pusulanmışlar. Çocuklar dikkat edin. Aşağıdan koşuyor, dikkat. Oğlum Desert Eagle. Ne biçim bir tabanca ya. Şu taraftan geliyorlar, şu taraftan. Aa! Alın lan Hacı Bekir lokumu. Al.